Geçen ben yaptım, döküldü. <laughs> Dökerken niye öyle oldu?
Aha döküldü. Nazar değdi. Bu benim köy cezvem. Çok seviyorum. Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bugün yine Hatay'dayız ve bahçemizdeyiz. Sabahleyin dedik ki bir kahve, bahçeyi kazıyorduk. Hava sıcak oldu. Yani bir şöyle ara verdik kahve içelim diye. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Bugün neler yapacağımızı sizlerle paylaşacağım inşallah. Burası gerçekten çok güzel tabii ki insan memleketinde. Ama şartlar o kadar zor ki gerçekten anlatılacak gibi değil. <laughs> Çok zor. Tabii ki hiçbir teşkilatımız yok. İşte düzenimiz kurulmamış. İşte lavabomuz yani iyi kötü bir tuvalet yaptık. Ondan sonra o benim ayaklarım rahatsız biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Dizlerim çok kötü oluyor.
Bir de el yıkama için lavabo yok.
Bulaşık
Bulaşıkları yıkamak için dışarıda çömelip öyle yıkıyoruz. Yani şartlar o kadar zor ama olsun. Rabbim bizim canımızı bağışladığı için şükrediyorum Rabbime. Gerçekten bu dünyanın en büyük nimeti. Yoksa bunlar olsa da olur, olmasa da olur. Zor şartlar da olsa yine insan üstesinden Allah'ın izniyle gelebiliyoruz inşallah. Gelmeye çalışıyoruz. Böyle. Ama yine de hayat devam ediyor. Her şeye rağmen yiyoruz, içiyoruz değil mi? Yiyoruz, içiyoruz, yaşıyoruz. Çok şükür Rabbime. Bu arada kahve içmeye misafirimiz geldi. Rabbim hiç kimsenin misafirini evinden eksik etmesin. Gerçekten bu çok önemli. Çok şükür Rabbime. Elhamdülillah. Şimdi kahvemizi içeceğiz.
Sonra sobamızı yapacağız.
Az önce sabahleyin hava bulutluydu. Biz dedik ki biberimizi ekelim.
Yağmur.
Evet, biberimizi ekelim dedik. Bir baktık yağmur bastı. Hava da soğudu. Haydi tekrar başlayalım dedik. Bu sefer yağmur kesti. Gittik başlamak için işte ekmek için biberi. Bu sefer çok acayip bir şey, bir sıcak oldu. Ateş gibi güneş çıktı. Şu an hem güneş hem yağmur yağmaya başladı. Yani bilmiyorum, inşallah bugün biberimizi ekeriz. Çünkü biberi biz ekmeği, sebzemizi ekmek için aslında geç kaldık. Ama inşallah o da iyi olur, bilmiyorum. Her şeyde bir hayır var. Yapacak bir şey yok. Şimdi üstünde yağmur. Hiç kimsenin aklına gel, bir de koca koca yağıyor. Görüyor musun?
He.
O kolu sağa geldi.
Niye buraya sen eşya doldurdun orada? Otomat olmadı.
Bir sürü eşya oldu burada.
Onu önce buraya getirip bunu öyle mi sürükleyeceğim?
Bir şey, kardeş içeri ufacık ya.
Ters oldu zaten.
Mesela diyelim 10-20 milyar gitti ya.
Hı.
Hı.
Yani %10'unu alıyor mu?
Biraz daha sağa.
8'ini.
Ha, %8 mi?
Sen yer yüzde
1,5 alıyor. Evet,
Yüzde işte 8'ini alıyor.
Evet.
8'ini.
Bu sinekler dışarıda mı içeride mi acaba?
Akşam mesela
Bunlar çıkabilir mi?
O kadın bir yavaş yavaş boşaltıyor.
Şey
Ortası da öyle tarafı. Nasıl öyle? Hatta o kadar kalsın da ya da kaçırmayın. Onlara diyor ki
Hı.
sandalye diyor çok şey.
Nereden oturmadan oturmadı.
Ne var?
Ne oturmadı?
Hı?
Biraz geri gitmesi lazım.
Sen mı?
Nasıl memleket
Oturmadı bu dışarıda ya.
kendi kendi
Bir defa dışarıda kalmış.
Dışarıda mı? Hı?
Dışarıda. Şimdi
Tamam.
bu oturmuyor lan. Oturmaz ki bu.
Sığmıyor demek bu zaten kendisinin değil ya bu. Bu şeyler bu böyle kalacak. Hı. Hı.
Aşağıdaydı.
Ha, koymamışlar ki.
Su var mı bunları yıkamak için?
Yetmez. Şunların üstüne dök.
Benim zor geçti.
Hmm.
Yoksa haberim yok benim böyle ben bunu böyle yani. Ben şey mi? Hala götürmüş oldum. Olur mu öyle?
Yok daha
Niye götürüyorsun? Ne yapacağız? Arabaya koyup kalsın orada. Gitmiyor orada.
sürekli hareket edeceksin. Geleceksin.
Hayır yani araba dursun. Baktım bu yer buldunuz ATM'yi. Burada kalsın o zaman ATM'yi. Ben haberim yok burada olduğunu. Geçim olduğunu. Ben bilemiyorum. Arabaya kalın. Çarpıda bile takarsınız. Aldık bak. Artık ben olmadım sen daha.
Çay demlendi. Bardakları getireyim koyacağım.
Ben seni zaten aldım ya. Ama son iki üç günde olsun. Zaten sen de
Su bitti.
güzel. Ondan sonra ben gözüm var.
Şimdi diyor, güzel bu tarafa.
Kaldır onu.
Şimdi bunlardan bir konuştuk mu? Sen mesela sorun diyor ya. Ben geldim. Ben dedim sen
Ay üstüme geldi.
ben geldim yanıma geldim.
Demek ki tek başına kalsan yapabileceksin. Aferin sana.
Yaparım, ne yapamayayım?
Ne yapacağım? Ben dedi
Normalde birbirimize bakıyoruz.
Ama zor yani.
şimdi geldim.
Şu an çektiğimiz için tabii böyle.
Musluk, musluk olsa iyi olur.
Abi onun birisi var dedi.
Bir de su biraz bulanık.
Orada diye
Daha tam şey gelmiyor.
Hmm.
Topraklı.
tamam sattım diyor.
Hmm.
Şimdi gidiyor mu bilmem mi?
Dedim ki sen alır.
Bitirme olmuş mu bu? Bitti mi?
Yıkamamız lazım yumurtayı.
Nasıl?
Dört.
İçine koy.
Ay, çok döktüm.
Bu da bizim buzdolabımız.
O da şey, ödünç almış. Ödünç aldı.
Daha buradaki eşyalar boşaltıyoruz, yine geliyor. <laughs> Nasıl oluyor anlamadım.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Aslında lazım olan şeyler olduğu için böyle oluyor bence. Değil mi?
Yani. Bu leğeni verdiler bize.
Aa, iyi, çamaşır yıkarız.
Evet. Yani.
Karpuz için mi oluyor yani?
Karpuz seçtik.
75 TL para veriyor.
Karpuz yememiştik daha. Dedik ki bir tane karpuz alalım. Maalesef çok kırmızı çıkmadı.
Hepsini verir mi? Tabii.
Orada götürdüm.
Birazdan nereye gidiyoruz?
Ha?
Birazdan nereye gidiyoruz?
Gideceğiz inşallah. Çamaşırlarımızı bugün yıkayacağız. Dün ismimizi yazdırdık. Yani aynı günde de yazdırabiliyorsun aslında belki. Ama biz bugün dün sıra yoktu. İsmimizi yazdırdık. Gidip bugün işte çamaşırımızı yıkayacağız.
Çünkü saat 5'e kadar. Biz gittiğimizde çok geçti ya.
Evet, geç gittik ama yine de doluydu. Belki daha erken var belki şey. O an yoktu. Orada banyo da yapabiliyoruz.
Yo çadır değil mi?
Çadırda. Gerçekten orayı da inşallah sizlerden paylaşacağım. Çok güzel imkanlar var orada. Herkesin ne ihtiyacı varsa her ihtiyaçları karşılıyorlar orada.
7 dakika haşlanmış yumurta. Bakalım nasıl oluyor. <laughs> Taş gibi olmuştur.
Ben her gün yumurta yemiyorum.
Sadece yumurta. <laughs>
Arada bir çünkü yumurta bana dokunuyor. Ama bugün yemeye çalışacağım inşallah. Tuz alabilir miyim tuz? Bak yumurta.
Tuz yok.
Aslı orada canım.
Der yani biraz fazla pişmiş ama sorun değil. Tuz kavanozun içinde kızım.
Yaklaşık 7 dakika
Az görmedim tuzu.
Ha?
kadar.
Hani?
Tamam, çok güzel.
Yumurtamızı yiyip gideceğiz hemen.
Ay ay koyma. Nerede? Seni dışarı. 2 numara mı? Ben buradan çıkardım buraya attım. Yok bir altı, bir altı, bir altı. Sen tiki bitirdin bu. Evet. Süre mi kısaltacağım? Nereden kısaltacağım? Bilmiyorum. Süre kısalmıyor diye biliyorum.